Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survivor bölümümüzün ikinci bölümüne geçiyoruz. Ve bilmem videoyu izlemedim de holdeyiz bir sefer. Yani internet yüzünden. Neyse çok konuşmadan videoya geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın sonunda ve ilk de söylüyorum. Bu bölümün devamı gelmesi için bir like atmayanlar için canı sağ olsun. Neyse şuraya koyuyorum. Hop. Evet arkadaşlar, madeni bitirdim, elmasları kazdım. Öyle bir şey. Bir köylü geldi burada arkadaşlar. Sen ne köylüsün? Gider misiniz? Şimdi, şimdi, şimdi. Şimdi birazcık demir pişireceğiz. Birazcık daha demir. Bunları da pişirelim. Oğlum git lan yeter. Burası benim tarımım. Ama bak. Dur bir dakika. Kalmış. Sen benim normal bir köylüsün. Anladın mı? Şimdi git. Evet şimdi evet burası benim tarımım. Burada tarımlarımı alıyorum. Evet. Sonra da geri ekiyorum. Böylelikle daha çoğu geliyor. Dur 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 şunu alayım şunu alayım şunu alayım ha. Şu, şu tohumlarımızı toplayalım. Yemek sıkıntısı çekmiyorum böylelikle. Bazı yerleri kırıp Evet, Herobrine'i kendi şeklimle yapmadım. Sadece ismimi Herobrine yaptım. Bakın isim Herobrine. Aa, ne yaptın? Sen iksir de mi satıyorsun bu arada? Dur dakika, dur dakika. Ben ne olması gerekiyor onlardan? Ee, bu olur mu? Yok vermedi ya.
Zümrüt'ü gösterdi. Zümrüt'ü gösterdi. Keşke Zümrüt düşseydi böyle öldürdüğümüzde. Şimdi nedir, nedir değiliz ama su yapabiliriz. O yüzden şimdi ben bir su alıyorum, içiyorum. Susadım arkadaşlar, susadım. Birazcık su içeyim, tamamdır. Su şişesi, aa, dur. Su e, oturarak içilir arkadaşlar. Dur dakika. Bakın şimdi. Bakın ben işte sihirbazım, sihirbaz. Ağzımı hareket ettirmeden su, suyu bitirdim. Dur birazını içeyim. Oh, birazını daha içeyim. Seni öldürememiş bile. Öl lan. Gözcülük, gözcülük, gözcülük. Şimdi. Lan bana. Şuraya kırmak. Ne geliyor? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Git. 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 Daha çok hareket etmeye çalışma. Biz büyücülere burada izin vermeyiz. Herobrine olabilirim ama ben eski Herobrine'im. Yine Herobrine daha kötü. Bak şimdi. Bir çakarım. Evet, öldü. Bu arada cetvel, evet evet cetvel, cetvel. Ama göremiyorsunuz. Bakın Steve gibi. Bakın şimdi şöyle böyle. Dur dakika. Pat. Pat. Herkes şimdi.
Oğlum ya, parkur ne oluyor? Şimdi dın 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 dın. Evet arkadaşlar, parkur videosu olarak yaşa video. Yaşasın. Dın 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 dın. Nereye? Hop. Evet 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 parkur parkur parkur. Ya çıkamıyorum ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bakın ilk başlangıçta söylediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, siz yine de atmayın ya da atın bilmiyorum. Ama like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ve yeni bir skin aldım. Yani küfür değil yani, karakter aldım. Şöyle kamera. Bu karakteri hepiniz biliyorsunuzdur. Yani şuradan da göstereyim. Yani bunu yazarım. Neyse, Herobrine'la dalga geçebilirim neyse. Şimdi burada demirlerimiz vardı ve pişirmediğimiz demirlerimiz vardı. Şunları alalım. Fırınımıza atalım. Ondan sonracığıma ma ma ma. Şu köylere bakalım bir ders verelim acaba. Şimdi atımız var mı, atımız var mı, atımız yok. Yok yok yok. Eğer nasıl yapılıyor bir bakalım. Bakayım şuradan. Hmm, burada yer yok. Şimdi buraya eğer yazarsak çıkmıyor. Bunun için şey şeyini bir tanecik inek öldürmeliyiz. İnek var mı? İnek var. Evet, inek var. Birazcık inek öldürmeliyiz. Pat küt. Aha, deri çıkmıyor. Deri çıksa alacağız onu. Bakın ineği ilk defa öldürürüz. Çünkü aha, derisi çıktı. Ve deriyle ne yapılacağını söylüyor. Evet, ben bakıyorum. Tamamdır. Hem şimdi. Şimdi eğer açılmış olmalı. Yok, eğer açılmamış. <coughs> Ay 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 ay. Hem eğer nasıl açılıyor? Bunu bana sorabilir. Bir gösterebilirim ben. Veya söyleyebilirim. Şimdi sadece ama sadece inek öldüreceğiz. Bir tanecik domuz öldürmüş olabilirim ondan. Deri çık. Evet, deri çıktı. Hem ne yapabilirim? Bir de atlardan da deri çıkıyor. At da öldürebilirim. Çıkmadı bu sefer. Bot yapabilirim. Neyse.
Belki de crafting'den yapılıyordur. Evet, özür dilerim. Ama sana tamamdır, boş ver. Benim evim nerede? Kulede kulede. Herobrine. Yeah yeah, Herobrine eve gidiyor. <laughs> Ben bunu normal ismi olarak neyse. Burası benim değil. Bu kale benim. Bakın burada topraklarım var. Hoppa, demirlerimiz de pişmiş olmalı. Demirlerimizle demirlerimizle şeyler yaparız. Demir eşyalarımıza geçeriz ama daha çok demir yapmamız gerek. Bize bize bize. Şimdi demirleri alıyorum. Bunları da alıyorum. Aa. Hadi bakalım. Hayır, tamamdır. Bunların ikisini atıyorum. Bu kaldı. Tek şunu da atıyorum. Neyse. Ve crafting'imize geliyoruz. Bunu açıyoruz. Ve sadece bunu. Eğer nasıl E ile başlayan E selam üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört tane daha, sekiz tane <gasps> demir göğüslük. Tamam, ben bir tanecik bot yapayım o zaman kendime zırh olarak. Gidelim. Gider misiniz? İlk gece. Uuu, ne kadar da güzel. Aa, tatlı. Aa. Ha. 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 Hmm. Ben başka bir hesapla girmiştim. Doğru. Bakın nırının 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 bakmayı kesme. Neyse. Şimdi biz en son ne yapacaktık? Ben madene gidecektim. Şuradan hemen eşyalarımızı şuradan bir tane kalkan yapalım. Kalkan yaptık, evet. Ne olur ne olmaz diye bir kalkan yaptık ve artık aşağı inebiliriz. Bir maden girişi falan varsa oradan girelim hemen. Sanırım ama sanırım var var ama creeper patlamasıymış bu arkadaşlar. Ama burada köy çıkması eskiden çok iyi olmuştu. Girdik tak köye doğduk. Şimdi aşağı doğru kazalım. Taş bulana kadar. Taş bulduktan sonra tamam. Aşağı doğru kazacağım. Ne olur ne olmaz diye tek bir komut giriyorum zaten. Başka komut girmeyi yasaklıyorum. Tamamdır. Bu komuttan başka bir şey yazamıyorum. Hadi. Tamam.
Nasıl çıkacağım? Neyse o yüzden birazcık daha kazayım. Belki maden bulurum. Bulurum bulurum. Aha demir. Orada demir var. Aha burada da demir varmış. Kaz abi. Bir tane demir kazınca kırılıyormuş. Aa, maden bulduk. Güzel. Bayağı iyi bir. Sağ bugün olmaz canım. Tamam. Evet gidin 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 gidin. Hmm, elmas var mıdır acaba burada? Elmas çıkma olasılığı var da bir demir kaz. Birazcık demir kazayım bari, ne olur ya. Atamadık. Ne yapıyorsunuz? Speedrun mı atıyorsunuz? Birbirinizi birbirinize düşürebilirim. Birbirinizi birbirinize düşürebilirim. Bakın şimdi, bakın şimdi ne yapacağım. Çok iyi bir aklım var. Şöyle git. Ölür müsün artık? Elmas var, elmas var, elmas var, elmas var. İyi, ikinci bir komut kullansam bir şey olmaz. Şimdi Enderman keselim geldi. <gasps> Oha. Çok şanslıyız. Bu madeni bulmamız çok iyi oldu. Ve hilesiz bulduk. Neyse. Şimdi kendimize bir tanecik ne yapacağız? Demir eşyalar yapacağız. Şimdi demir eşyalar yapmaya başlayalım. Kendimize. Öbür, öbür olan şeyleri unutsun. Zaten bayağı bir demir kazacağız aşağıda. Demir kazma değil mi? Evet, demir kazma. At. Onları koy abi.
Şimdi ikinci komutumuz sadece ama sadece. <gasps> Nasıl bir şansım var ya. Ama şuna vur, şuna vur. Şuna vur. Aynen. Şimdi, şimdi savaşacaksınız. Tamamdır. Şimdi gel. Onu böyle öl. Elmaslarım. On. Seni sıkıştırdım. Dur bir dakika. Seni buraya kaplamak istiyorum. Evet, kaplandım kesin. Tamamdır elmaslar. Kötü mü gözüküyor arkadaşlar? Ben bunu fark etmemiştim. Dakika oyun. Ee, sizin için bir game mode'a geçmem gerek. Ben işte. Şuradan şunu atıp gece görüşü alacağım. Sizin için bir tane. Tamamdır. Gece görüşüyle daha iyi görüntü sağlayacağım sizin için. Evet, artık gece görüşümüz var. Şimdi senin içinden geçebilirim. Ay. Aa, ölmüş. Ama canım da çok az benim. Tamam, maş shift var abi, sen ciddi misin? Ay. Aa. Kendi kendine. Şimdi demir kazacağız birazcık. Elmaslar gelişimini yaptık. sekiz elmasımız var. Uuu, mavi boya bende. O demir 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 demir. Enderman enderman enderman. Tamam, demir gözü de çıkmış. Bayağı iyi, şu anda demir kazanıyoruz. Şuradan birazcık demir kazıyoruz arkadaşlar. Böylelikle demir set falan yapabilirim kendime. Tamamdır. Elmas var mı elmas? Ve bak hiç küçük zombi sesi geliyor. Durum küçük zombi nerede arkadaşlar? Yani küçük zombiyi gören bilen varsa söylesin.
Altın, altın alalım. İlk altınımız. Biraz kaldım. Oğlum spawner mı var? Ben mi göremiyorum? Bu ne? O ne? Aa, iskelet.
Ama e, sen buraya geldiğin mülakatta da zaten e, kıskançlık sebebiyle bir kavga yaşandığını kaçmadan önce söylüyorsun ama onu kıskançlık olarak belirtiyorsun. E, senin de yasaklı madde ve şiddet eğilimi olduğundan bahsediyor. Anladım. Peki şunu merak ediyorum. Celal Bey, oturun lütfen. Sakin. Ee, eski hani eşinizin yanına gitme, onların ailesinin yanına gitmeye nasıl karar verdiniz? Son dakikada mı?
Arkadaşlar kazmam gitti.
Peki boşandıktan boşandıktan sonra eski eşinle evlilik gibi bir durumun var mı? Evet. Teşekkür ediyorum yayına bağlandığın için, söz hakkını, cevap hakkını kullandığın için. Ee, yani çoğu zaman bu ihbar haklarına gelen ihbarlar bizim için diyorum ya çok kıymetli diye. Ee, o ihbarların neticesinde aslında Şeyma e, çocuğunun yanına dönüyor. E, uzun vadede kendiyle ilgili bir plan yapmış. İnşallah çok hızlı ve e, ayakları sağlam yere basan kararlar alıyordur. Yoksa e, onların bir nasıl ayrıldıysa ikincisinde de yine aynı sebeplerle.
Ayrılacağım. Teşekkür ediyorum Celal. İşini buldum. Eğer gelmek istersen
Kazmamız gitti ya. Neyse ben birazcık maden yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, madeni bitirdim. Elmasları kazdım. Öyle bir şey. Bir köylü geldi burada arkadaşlar. Sen ne köylüsün? Gider misiniz? Şimdi, şimdi, şimdi. Şimdi birazcık demir pişireceğiz. Birazcık daha demir. Bunları da pişirelim. Oğlum git lan yeter. Burası benim tarımım. Ama bak. Dur bir dakika. Tamamdır. Sen benim normal bir köylüsün. Anladın mı? Şimdi git. Evet şimdi evet burası benim tarımım. Burada tarımlarımı alıyorum. Evet. Sonra da geri ekiyorum. Böylelikle daha çoğu geliyor. Dur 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 şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım ha. Şu, şu tohumlarımızı toplayalım. Yemek sıkıntısı çekmiyorum böylelikle. Bazı yerleri kırıp Evet, Herobrine'i kendi şeklimle yapmadım. Sadece ismimi Herobrine yaptım. Bakın isim Herobrine. Aa, ne yaptın? Sen iksir de mi satıyorsun burada? Dur dakika, dur dakika. Ben ne olması gerekiyor onlardan? Ee, bu olur mu? Yok vermedi ya.
Zümrüt'ü gösterdi. Zümrüt'ü gösterdi. Keşke Zümrüt düşseydi böyle öldürdüğümüzde. Şimdi nedir nedir değiliz ama su yapabiliriz. O yüzden şimdi ben bir su alıyorum, içiyorum. Susadım arkadaşlar, susadım. Birazcık su içeyim, tamamdır. Su şişesi, aa, dur. Su e, oturarak içilir arkadaşlar. Dur dakika. Bakın şimdi. Bakın ben işte sihirbazım, sihirbaz. Ağzımı hareket ettirmeden su, suyu bitirdim. Dur bir adım içeyim. Oh, bir adım daha içeyim. Seni öldürememiş bile. Öl lan. Gözcülük, gözcülük, gözcülük. Şimdi. Lan bana. Şuraya kırmak. Ne geliyor? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Git. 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 Daha çok hareket etmeye çalışma. Biz büyücülere burada izin vermeyiz. Herobrine olabilirim ama ben eski Herobrine'im. Yine Herobrine daha kötü. Bak şimdi. Bir çakarım. Evet, öldü. Bu arada cetvel, evet evet cetvel, cetvel. Ama göremiyorsunuz. Bakın Steve gibi. Bakın şimdi şöyle böyle. Dur dakika. Pat. Pat. Herkes şimdi.
Ya parkur ne oluyor? Şimdi dın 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 dın. Evet arkadaşlar, parkur videosu olarak yaşa video. Yaşasın.
Çünkü başka
Dın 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 dın. Nereye? Hop.
Her türlü çok kötü.
Evet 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 parkur parkur parkur. Ya çıkamıyorum ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bakın ilk başlangıçta söylediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın.
O kadar çok soğuk değil bence.
Neyse, siz yine de atmayın ya da atın bilmiyorum. Ama like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.